Merhaba arkadaşlar. Pnömatik motorlardan bahsedeceğiz. Pnömatik motorlar dairesel hareket elde etmek için kullanılır. Bütün motorlar e, genelde dairesel hareket etmek için kullanılır. Pnömatik motorlar basınçlı havaya çalıştığı için genelde elektrik enerjisinin istenmediği yerlerde kullanılır. Pnömatik motorların özellikleri, üstünlükleri, devir sayıları çok yüksektir. üç yüz elli bin devir bölü dakikada çıkabilir. Hız ayarı sınırsızdır. Dönüş yönü hareket devam ederken değiştirilebilir. Bakımları kolaydır. Her türlü ortamda rahatlıkla kullanılabilirler. Kirli, tozlu, nemli, yanıcı. Fazla yüklendiklerinde yavaşlar ya da durur. Boyutları küçük ve hafiftir. Fiyatları ucuzdur. Değişik konumlarda çalışabilirler. Bunlar genel özellikleri. Şimdi pnömatik motorların çeşitlerine bakalım. Pnömatik motorlar, e, pistonlu pnömatik motorlar. Bunlar belli sayıdaki pistona basınçlı havanın kazandırdığı doğrusal hareketin dairesel harekete dönüştürülmesi prensibine göre çalışır. E, basınçlı hava sırayla silindirler içine girer ve pistonları etki ederek dairesel hareket oluşturur. Radyal ve eksenel olmak üzere ikiye ayrılır. Şimdi arkadaşlar burada e, modül kitabımızda e, bir hata yapılmış. Radyal pistonlu motorun tanımına e, işte pistonların e, eksenel yerleştirildiğinden e, bahsetmiş. Şimdi ben doğrusunu açayım burada. Normalde eksenel pistonlu motorlar, pistonlar hareket miline paralel yerleştirilmiştir. Yani şu şekilde burada hareket mili, burada pistonlar e, buradan nasıl yerleşiyor? Ha, paralel bir şekilde yerleştiriliyor. Ve bir eğik bir plaka yardımıyla e, buradaki pistonların ileri geri gitme hareketiyle e, burada ne yapıyor? Bir dönme hareketi sağlanıyor. Havanın giriş çıkışıyla. E, bu eğik plaka bu pistonları ne yapıyor? E, ileri ve geri hareket ettiriyor. E, ve hava burada bir dairesel bir hareket oluşturuyor. E, pistonlar hareket miliyle paralel yerleştirilmiştir. Dönme hareketi pistonlar tarafından eğik bir plaka vasıtasıyla oluşturulur. Piston sayısı beş ya da daha fazladır. Tek sayıda yükteki devir sayıları iki bin beş yüz ile üç bin devir bölü dakikadır. Güç aralığı bir buçuk ila yirmi kilowattır. Kullanım alanı sınırlıdır. Radyal pistonlu motorlarsa bunlar pistonlar hareket miline dik olarak yerleştirilmiştir. Şimdi pardon.
E, bunlar şu şekilde bir eksantrik mil var. Yani bu merkezden kaçıklık var. Burada pistonların e, dik şekilde e, sırasıyla ileri geri hareketleriyle ne oluyor? Burada bir dönme hareketi meydana geliyor. Yani bir, bir eksantriklik söz konusu burada. Eksantrik nedir? Eksenden kaçık sistemlere biz ne diyoruz? E, tam eksantrik sistemler diyoruz. Pistonlar sırasıyla e, burada organize bir şekilde ileri geri hareket ederek e, ne yapıyor? Hareket ediyor. Bunlar radyal pistonlu motor oluyor. Bunlar da bu şekilde. Yalnız şuraları düzeltin. Bu radyal değil, bu eksenel. Bu eksenel olan da radyal olacak. Burada benim yaptığım şekilde düzeltin. <clears throat> Paletli tip pnömatik motorlar endüstriyel sistemlerde çok kullanılan motor çeşididir. Düşük moment, yüksek dönüş, hız gereken durumlarda kullanılır. Yapıları basit ve hafiftir. Rotor adı verilen dönen kısım gövde içine eksenden kaçık olarak yerleştirilmiştir ve paletlere yataklık yapmaktadır. Şimdi burada arkadaşlar burada e, e, rotor denilen kısım içinde bu e, esnek malzemeden yapılmış paletler var. Bu ek, e, eksenden kaçık olduğu için burada ne oluyor? Bir boşluk meydana geliyor. E, bu rotor bu boşluk boşluğa doğru e, dön, dönme hareketi yapıyor. Buradan havanın girişi sağlandığı zaman paletlere çarpıyor. Paletler tabii e, ileri geri hareket edebiliyor bu paletler. Burayı kapatıyor. Daha sonra bunun dönme hareketi sağlıyor. Havanın e, çıkışı da buradan sağlanıyor. Bir taraftan hava girip buradan bir taraftan hava çıkıyor. Havanın e, motorun dönüş yönünü değiştirmek istiyorsak bu sefer hava girişi bu taraftan sağlanıyor. Bu taraftan sağlandığı için ne oluyor? Bu sefer rotor ve paletler bu yöne doğru dönme hareketi sağlıyor. Bu şekilde çalışan bir sistem. En, e, piyasada, endüstride çok kullanılan bir sistemlerden. E, sembolü de gördüğünüz gibi bu şekilde e, ayarlanabilen paletli tip pnömatik motor sembolü. E, dişli tip pnömatik motorlarda ise bu da aynı hidrolik pompalar gibi. Bir tanesi serbest, bir tanesi e, dönme hareketi yapıyor. Yani bir tanesi birini döndürüyor. Buradan giren e, basınçlı hava dişlerin arasından geçerek ne yapıyor? Dişleri e, dönme hareketi sağlıyor. E, birbirine hareket veren iki dişliden oluşmuştur. Basınçlı hava dişli çarklardan birini döndürür. Diğer dişli çark serbest olarak döner. Düşük devirli, yüksek torkludur. Güçleri kırk beş kilowatt gibi yüksek değerlere çıkabilir. Düz, helisel, V dişli yani çavuş dişliler kullanılır. Büyük moment ihtiyacı olan yerlerde kullanılır. Yani moment dediğimiz güç ihtiyacı olan yerde kullanılır. Sembolü de bu şekilde. Bu da bir testere çakıyı bağlamış buraya. Türbin tipi hava motorları. Bu da türbin e, Tipi dediğimiz burada bir e, özel bir hafif bir malzeme var. E, buradan basınçlı yüksek hızda gelen hava ne yapıyor? Bunu döndürüyor. Hızlı döndürüyor. E, çok yüksek hızlar, üç yüz elli bin devre kadar çıkabiliyorsun. Ama tabii bunlar e, güçsüz sistemler. Yani çok güç gerektirmeyen sistemler. Ama hızlı e, havanın kinetik enerjisinden, hızından, hız nedir? Kinetik enerji demektir. E, faydalanarak yapılmış motorlardır. Daha çok diş hekimlerinin kullandığı küçük tip e, türbin tipi hava motorudur. Yani kısaca e, pnömatik motorlar konusu bu kadar. Hepinize kolay gelsin, iyi çalışmalar.